Avusturya'dan gelen ve bizleri yalnız bırakmayan Avusturya Dernek Başkanı ve yöneticileri. Şu anda yanımızda bulunamayan ama gönlü bizimle olan ve bizleri canlı yayında izleyen kederli köylüleri ve dostları. Ayrıyeten aramızda bulunan Hilal TV temsilcileri. Almanya Kederli Köyü Dayanışma Derneği olarak yaptığımız üçüncüsü olan gecemize teşvik ettiğiniz için kendi adıma ve yönetim adına hepinizi saygı, sevgi ve Allah'ın en güzel selamıyla selamlıyorum. Cümleten selamun aleyküm. Siz değerli misafirlerimize sesleri ve sanatlarıyla destek veren değerli arkadaşlarımıza, bu gecenin hazırlanmasında emek sarf eden sevgili arkadaşlarımıza ve emeklerini bizden esirgemeyen bayan kardeşlerimize, gecemize sponsorluk yaparak destek sağlayan iş yeri sahibi arkadaşlara ve dostlara, kısaca burada bulunan veya bulunamayan herkese katılım ve destekleri için teşekkür ediyorum. Sizlerden reklamlarımızda olup Türkiye'den vize alamayarak gelemeyen sanatçımız adına özür diliyorum. Sevgili misafirler, Kederli Köyü Dayanışma Derneğimiz 2007 yılında yine siz değerli dostlarımız ve kederli köylerimizin çabaları ve katılımı ile kurulmuştur. O günden bugüne başlatılan bu zorlu birliktelikle bugüne kadar köyümüz ve insanımıza çok güzel ve büyük hizmet sunma başarısı elde ettiğimizi düşünüyorum. Maddi ve manevi katkılar sayıldığında ne kadar yararlı işler yaptığımız daha iyi anlaşılır sanırım. Bunu daha iyi anlamak için nereden nereye sorusunu kendimize sorup arkasında buradaki birlikteliğimizi görüp dernekleşmenin önemini bir kez daha kavramak gerekir diye düşünüyorum. Değerli dostlar, sevgili misafirler. Peki bunlar yapıldıktan sonra her şey bitmiş, artık sorunlarımız yok mu anlamına geliyor. Hayır, aslında sorunlarımız halen var ve duyarsız kaldığımız sürece de var olmaya devam edecektir. İşte bu yüzden diyorum ki gelin bir olalım, diri olalım, katılımcı ve sorgulayıcı olalım. Sorunlarımızı ve sıkıntılarımızı birlikte aşalım. Burada belirtmek istediğim önemli bir nokta da şudur. Kederli Köyü'ne şimdiye kadar yapmış olduğumuz yardımların ve yatırımların köyde kalan köylülerimizden biraz olsun duyarlı davranıp saygı göstermelerini ve kendi malları gibi sahip çıkmalarını kendimin istediği gibi hepinizin istediğini de iyi biliyorum. Verilen emeklerin zayi olduğunu gören Cenab-ı Allah elbet onun hesabını soracaktır.
Sevgili misafirler, dayanışma ve paylaşmanın yoluyla birbirimize destek olmalıyız. Unutmayalım ki sıkıntılar, üzüntüler ve acılar paylaştıkça azalır, sevinç ve mutluluklar paylaştıkça çoğalırlar. Dileğimiz insanlarımızın bu paylaşım ve dayanışmanın içerisinde aktif rol almasıdır. Derneğimize inanması ve önem vermesidir. Dernekçilik hiçbir maddi kazanç ve çıkar gözetmeden sadece gönüllülük temeline dayanan ve çok büyük özveri isteyen bir iştir. Bu işi yapacak bu gibi gönüllüler var oldukça dernekler büyür ve güçlenirler. Ama bu gibi özverili ve gönüllü insanlar bulunmayınca derneklerin yaşatılması çok zordur. İşte bu yüzden burada sizlere bir kez daha çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin bizler de bugünlerle kervanına katılın. Pişireceğimiz çorbada sizlerin de tuzu olsun, yoksulumuza, öğrencimize, özürlümüze, çocuklarımıza, insanlarımıza ve köyümüze daha büyük katkılarımız olsun. Yanlış yaptığımız zaman uyarın. Doğru yaptığımız zaman daha doğrusunu yapmamız için destek olun. Almanya Derneğimiz ve Avusturya'daki derneğimizin daha uyumlu ve verimli çalışması için katkı sunun. İnsanlarımızın birlikte içinde dayanışma ve paylaşım ruhuyla daha verimli olmasını sağlayın. Kısaca burada olan ve olmayan herkese kapımız sonuna kadar açık. Gelin birlikte dernek çatısı altında ve daha güçlü bir şekilde yarınlara kucak açalım. Sözlerimi bitirirken biz bir husus daha belirtmek istiyorum. Unutmayın ki vereceğiniz birkaç kuruşla biz sizlerin isteğiniz olsun veya olmasın hayır yapmaktayız. Cenab-ı Allah bu yapılan hayırlarınızı inşallah kabul eder. Dernek yönetimi sizlerin adına karar vererek yardım ve yatırımlar yapıyor. Onun için az ya da çok üzerimizde haklarınız bulunuyor. Burada sizlerden yönetimim adına haklarınızı helal etmenizi istiyorum ve teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler. Allah'a emanet olun.
Evet, değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinden ve bu güzel konuşmasından dolayı. Şimdi yine dernek yönetimimizden ikinci başkanımız Sayın Zafer Eroğlu'yu günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğerli hocalarım, muhterem yönetici arkadaşlarım, değerli dostlarım ve çok kıymetli Kederli Dayanışma Derneği'ne üye olan kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Saygıdeğerli misafirler, hanımefendiler ve beyefendiler, kederliyi sevenler, uzaktan ve yakından gelenler, hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyorum. Büyükleri, küçükleri, damat ve gelinleri, kederlinin gülleri, ilahi söyleyen bülbülleri, hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyorum. Gençlisi ile yaşlısı, güzeli ağırbaşlısı, sakallısı saçlısı, ağlayan gözyaşlısı, hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyorum. Kederlisi, camilisi, Ağacören Harmandalısı, Devedamı Alacalısı, Sarı Karaman Bozkırlısı, hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Tepeköy Aplaklısı, Ortaköy Koçhisarlısı, Aksaray Kırşehirlisi, Ankara Nevşehirlisi, hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyorum. Kütahya Uşaklısı, Niğde Konyalısı, Anadolu Yozgatlısı, tüm memleket sevdalısı, hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyorum. Kederli Köy Dayanışma Derneğimizin üçüncü olan bu gecemize şahsım adına ve yönetim kurulu adına hepinize hoş geldiniz ve şeref verdiniz diyorum. Bu önemli günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım ve bizlere vermiş olduğunuz bu destekten dolayı hepinize saygılarımı sunarım. Ne mutlu ki bizlere kederliyim diyen sizlere, sizlere kederliyim deyip de kederli olmayanları da sevene, kederli olmayıp da kederlerle destek veren siz değerli dostlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyerek size şimdiden iyi eğlenceler diliyorum.